Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size sulu boyada bir rengin farklı, yani o renkten daha açık tonlarını yapmayı göstereceğim. Koyudan açığa bir rengi nasıl sulu boyada açarız? Biraz bunu göreceğiz bugün. Öncelikle fırçadan bahsetmek istiyorum. Fırçayı kağıda sürerken bütün fırçanın tüylerinin hep aynı yöne gidiyor olması çok önemli. Yani fırçamızı ne dik tutuyoruz, bastırıyoruz, ne de kökünden sürüyoruz. Tek yapmamız gereken şey fırçanın tüm tüylerinin hepsinin aynı yönde ve aynı şekilde gidiyor olması. Bu en önemli kurallarımızdan bir tanesi. Şimdi öncelikle ben turuncu rengin en koyusundan en açığına gideceğim ve size göstereceğim. Öncelikle sulu boyanın renk alabilmesi için birazcık ıslatıp şuradaki boş alanımda rengimi çoğaltıyorum. Boyamı aldım ve buradan kağıdıma sürmeye başlıyorum. Her zaman fırçamın tüylerinin hepsi aynı yönde gitmeli. Hep aynı yönde, ya sağa sola ya da yukarı aşağı şekilde sürüyorum. Bunun bir açık tonunu yapmak istediğimde ise fırçamı sadece suya batırıp su alıp buradaki rengi suyla açıyorum. Ve geliyorum yanına tekrar aynı yönde sürüyorum. Eğer fırçamda boya kalmadıysa suya asla tekrar değdirmiyorum. Açtığım renkten kapatmak için üstüne sürüyorum. Şimdi bunun bir açığını yapmak için suya değdirip tekrar burada biriktirdiğim boyayla karıştırıyorum ve rengimi tekrar açıyorum. İşte bu kadar. Şimdi sizlerle bu rengini açtığım şekilleri bir saksı olarak hayal edip her birini içlerine çiçek motifleri yapmak istiyorum ve hadi başlayalım. Bunu yapmak için tabii ki öncelikle sürdüğüm boyaların kuruması çok önemli. Sulu boya evet hızlı kuruyabilen bir boya ama sabredip beklemek gerekiyor. Asla elimle kontrol etmiyorum. Zaten renklerin o parlaklığı ve ıslaklığının gittiğini gözünüzle gördüğünüzde anlayacaksınız.